Amerika'dan bir haber. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan B M toplantısı için Amerika'da ve dün akşam çok önemli bir yemeğe katıldı, bir davete katıldı. Ahmet Ertegün'ü rahmetliyi hatırlayacaksınız. Türkiye'nin gururlarından biri, yurt dışındaki gururlarından biriydi. Onun eşi Mica Ertegün bir davet düzenledi. Cumhurbaşkanı da oraya katıldı. A B D siyasetinin önemli isimleri de vardı. Dünya çapındaki iş adamları da.
Henry Kissinger is coming and um, Barbara Walters, Michael Bloomberg.
Eski A B D bakanları, milyar dolarları yöneten iş adamları. altmış kişilik bir masa. New York'un en ünlü otellerinden Saint Regis'te. Ev sahibi Mica Ertegün, onur konuğu Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi.
So this is the
Kendimi harika hissediyorum. Çok seçkin insanları burada buluşturacağız.
Mick Jagger ve Rolling Stones'larla çalıştık.
O seçkin isimlerin bir araya gelme nedeni Ertegün ismi. Ahmet Ertegün müziğin efsanesiydi. Atlantic Records'un kurucusuydu.
Müzik kulağı dehşetli kuvvetli ve çok iyi sesi var.
The Rolling Stones ve Led Zeppelin gibi grupların yanı sıra Eric Clapton, Aretha Franklin ve Ray Charles gibi ünlü isimleri müzik dünyasına kazandırdı. dört Grammy ödüllü müzik otoritesiydi. Dahası Türkiye ile Amerika arasında ismi tarihe altın harflerle geçen kültür elçisiydi. iki bin altı yılında hayatını kaybetti. New York'taki özel daveti veren isim Ahmet Ertegün'ün eşi Mica Ertegün.
Hanım'ın dördüncü daveti. Daha önce e, Ahmet Ertegün hayattayken e, üç davet daha vermişlerdi.
Çok heyecanlıyım.
Mica Ertegün heyecanlıydı çünkü ilk kez eşi olmadan ağırladı Erdoğan'ı ve bu kez Cumhurbaşkanı sıfatıyla Ahmet Ertegün'ün yeğeni Metin Ertegün'le birlikte.
Cumhurbaşkanımız ilk defa bu yeni ünvanıyla geliyor buraya. E, hepimiz bundan büyük gurur duyuyoruz tabii ki.
Cumhurbaşkanı ve First Lady Emine Erdoğan, Mica Ertegün'ün onurlarına verdiği akşam yemeğine New York sokaklarını adımlayarak gittiler. Bu yemek hem Türkiye hem de Amerika'dan önemli isimleri buluşturdu.
Amerikan eski Dışişleri Bakanları Kissinger ve Albright de Erdoğan'la aynı masadaydı. En büyük sermaye fonlarının başındaki isimlerdi. Mica Ertegün bu davetle Erdoğan'la Amerika'nın en seçkin isimlerini buluşturdu. Eşi Ahmet Ertegün'den sonra Amerika ile Türkiye arasında yeni bir köprü kurdu.
Ve reklam zamanı.